Zorlu bir mücadele gibi görünüyor. Kapılarda toplanan büyük kalabalığa yetecek kadar giriş noktası olmadığına dair bir duyum aldık. Yine de müthiş bir enerjinin hakim olduğu statta her ne kadar önemli bir karşılaşma izleyeceğimiz gerçeği buradaki atmosfere de yansıdı. Stat coşkuyla dolup taşıyor. Bugün hızlı bir başlangıç iyi yolladı. Stoichkov boşa çıkan topu almak için mücadele başladı.
Stoichkov topu korumakta görevliydi ama sıkı bir takip altındaydı.
Ve müdahale geldi. Çok güzel okudu. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. İşini güvenceye almak istiyor. Ederson Moraes zorlanmadan kontrol etti. Vinicius Junior. Vinicius Junior. Gol! Arsenal'ın golü.
Mısır oyuncularının bu tip bir baskıya karşı iyi bir çözüm üretmesi lazımdı. Resmen ateşle oynadılar.
The goal scorer for Arsenal after eighteen minutes is number five, Vinicius Junior.
Arsenal öne geçiyor.
Kalan sürenin heyecanlı ve eğlenceli geçeceğinin işareti olabilir.
Vinicius Junior.
Hücumun sonunu izledik.
Vinicius Junior.
Güzel başlamıştı ama bitti bile. Neymar koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor. Topu aceleyle uzaklaştırıyor. Mikel Oyarzabal ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor. Yola devam ediyor. Kaleciyle karşı karşıya, işte geliyor. Ve yardımcı hakem offside diyor. McAllister kurtulmayı başardı. Rummenigge, offside Rummenigge. Bir fırsat daha. Kusursuz bir gol. Ve mücadeleye yeniden tutunuyorlar.
Takım olarak gerçekten inanılmaz bir karaktere sahipler. Ortaya koyabildikleri ruh ve birlik sıra dışı. Asla boyun eğmiyorlar.
Ve kalecinin talihsizliğinden faydalanıyor.
İnanılmaz bir farkındalık. Bu kadar hızlı davranabildiği için takdiri kesinlikle hak etti.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
Yani kapasite olarak bu kadar yakın iki güçlü ekip karşı karşıya geldiğinde böyle şeylerin olması normal. Sonucu bitiricilik belirleyecek.
Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Ve faul. Karar serbest vuruş. Jordi Alba güzel yakalıyor. Van Dijk topu uzaklaştırmak için direkt vuruyor. Maalesef kaçırıyor.
Evet, olmayacak iş değildi ama sıra dışı bir performans gerekiyordu.
İleriye oynamak istiyor. Van Dijk. Alexander Arnold. Rummenigge. Pau Cubarsi topu uzaklaştırıyor. Topu vakit kaybetmeden geri aldılar. David Villa kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı.
Two added minutes has been indicated.
McAllister. Neymar. Mikel Oyarzabal. Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. Ars Arsenal hem Mısır ikinci yarıya başlayacak.
Arsenal hiç de fena bir performans sergilemedi. Skor ne kadar öyle görünmese de baskın ve hedef odaklı bir futbol oynayan ekip ikinci yarıda sabrını yitirmemeli. Sonuna kadar direnmeleri gerek.
Evet, savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi. Yine ortaya doğru ve top uzaklarda. Van Dijk topun peşini bırakmıyor. Neymar. Kale vuruşu kullanılacak.
The attendance for this match was seventy-one thousand eight hundred ninety-eight.
Neymar. Taç.
Number nine, Stoichkov. Coming on the field is number twenty-four, Mbappe.
Bellingham sağ kanattan ilerliyor. Enfes bir hareket. Bitirebilir. Tekrar deneme şansı doğdu. Ve şut geliyor. İyi deneme. Çok iyi deneme.
Çok güzel şut ama değil mi? Tekniği inanılmaz.
Diğer kanada oynamayı tercih etti. Ve ileri oynadı. David Villa topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak başaramadı. Ayağını uzatıyor. İyi okudu. Etkili bir hamle. Daha ileriye gönderdi. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. McAllister. Aşırtma geldi. Araya girdi. Güzel hamle. Mikel Oyarzabal.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Bu sefer bu kadar gelebildiler. Ve şut geliyor.
Five, Vinicius Junior.
Arsenal hocası değişiklik için oyuncuyu ısınmaya gönderdi.
Number thirteen, David Villa.
Bunu bir süredir bekliyorduk.
Coming on the field, number forty-two, Musiala.
Oyuna iki yeni forvet oyuncusu alındığına göre hoca gol ya da goller istiyor.
Number twenty-two, Guti.
Bu açık ve net.
Hoca takımın hücum hattında büyük bir taktiksel değişikliğe gitti. Bakalım bunun etkileri oyuna nasıl yansıyacak?
Bellingham sağdan güzel ilerledi. Guti ve şut!
Two added minutes has been indicated.
Uzatma dakikalarına girdik. Di Maria, Mbappe vuruyor. Buraya kadar maç bitti. Maç beraberlikle sonuçlandı. İki taraf da hünerlerini gösterdi ve pes etmedi. İzlediğiniz